Sıkıyor. Buradan karşıya atladım mı siktim seni.
Okey.
Orada bir güzel var.
Tamam bizden
İnfosu verilseydi dayı. İki düştü.
Ne oluyor lan?
Nerede çatı?
Buradan yürü.
Aa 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 dedim.
Var.
Aa. Ya oğlum görmedim ya. Aa.
Yukarıda düştü. Yukarı merdivendeki düştü.
Aa.
Emin misin?
Evet.
Alın, alabildiklerinizi alın çabuk.
Sıkıntı yok. Safe'iz, safe'iz. İki düşürdük uzadık dayı. Ananı sikeyim. Ah. O bana çok oynadı o. Kim o?
Çıkan kimse inmesi lazım artık.
Arabaya koyuyorum.
Arabayı.
Şu sağdan da birileri girsin. Yıkılın hadi.
Ömer bu taraftan Ömer.
Ya hak amına koydum ha. Neredesin?
Patladılar, patladı.
Amına koyayım direkt bana fokusladı ya.
kalın, ayıkta kalın,
Buradan çık görünür müyüm? Anasını sikeyim şuraya çıkarsam Allah olurum. Ananı sikeyim. Burada biri var mı? Bir. Amına koyduklarım. Nereden sıkıyor la bana? Oğlum bana sıkmayın amına koyayım. La bana sık.
Patladılar, patladılar.
Nerede lan?
Ayıkta kalın, ayıkta.
Nerede oğlum adam? Ananı sikeyim yedim lan.
Nerede oğlum bunlar?
Göremiyorum. Çatıda var.
Yedi bayağı, yedi bayağı. Düştü bir, düştü bir, düştü bir, düştü bir.
Bayağı bak bak bak.
Çatıdaki bizden mi kırmızı tüpte?
Bilmiyorum da orada bir güzel var.
Tamam bizden bizden.
İnfosu benim. İki düştü.
Helal oğlum. Ananı sikeyim. Çatı çatı çatı. Oğlum nereden vuruyor bu?
Yedi bayağı. Düştü bir, düştü bir.
Tamam, şimdi kendimizi biraz koruyalım.
Da amına koyayım.
He, bir geldi ona. Baş.
Abi kötüyüm.
Sakin kal.
Oo, bizimkiler onlar.
Dikkat et kendine.
Var mı daha yaralı falan bir şey?
Yaralıları alın. Yaralıları alın. Arkada yaralı bırakmayın.
Andaç. Andaç gel.
Siren sesleri.
Evet çık çık.
Patlayacağız polise, patlayacağız polise, patlayacağız polise.
Tek araç var.
Patla polise, patla polise, uzaklaşsın. Gel arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Bindim kanka, geldim geldim geldim.
Çık.
Çabuk bin Ted, çabuk.
Neredeler oğlum bunlar? Yedi bayağı, yedi bayağı, yedi bayağı, yedi bayağı. Düştü bir, düştü bir, düştü bir, düştü bir.
Sıkıntı yok, hallediyorum, sıkıntı yok. Çok iyi.